Herkese merhaba arkadaşlar. Yine para kazandıran, yatırımsız şekilde para yatırımsız bir şekilde para kazanabileceğiniz bir siteden bahsetmek istiyorum. Solar Voltaic arkadaşlar. Siteye kayıt olduğunuzda arkadaşlar, peki nasıl para kazanacaksınız? Size bonus verecek ve siz bu aşağıdan şuradan arkadaşlar şu kısımdan yatırım kısmına tıklayacaksınız. Yatırım kısmına tıklayacaksınız. Burada gördüğünüz üzere Ev T V Voltaik güç üretimi diyor. İlk kez kayıt olan yeni kullanıcılar tıklayıp ücretsiz satın alabilir ve gelir elde edebilir ve kullanım süresi sadece üç gündür. Arkadaşlar kayıt olduğunuzda üç günün sonunda altmış dört lira kazanacaksınız. Minimum çekim iki yüz T L'dir arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet ederek yatırım yapmadan da para kazanabilirsiniz. Daha fazla para kazanmak için para yatırıp ürünleri satın alabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Yatırım tavsiyesi değildir. bin T L'lik paketi aldığınızda yedi günün sonunda yüz elli bir T L, üç bin T L'lik paketi satın aldığınızda on beş günün sonunda şurada on beş günün sonunda üç bin T L, sekiz bin T L'lik paketi aldığınızda ne diyeceksiniz? on beş günün sonunda üç bin altı yüz T L para kazanmış olacaksınız. Bu şekilde. Peki nasıl satın alacaksınız? Şuradan mesela diyelim bin T L'lik ürünü alacaksınız. Şuradan satın ala tıklıyorsunuz. Şuradan kaç adet mesela? bir ise bir, iki ise iki, üç ise üç bu şekilde. bir diyelim. Bir kişi mesela diyor yükleme yapınız. Peki yüklemeyi nasıl yapacağız? Ana sayfaya tıklıyorum. Canlı yayınlara katılarak da para kazanabiliyorsunuz. Şuradan para yatır var, para çek var. Ana sayfaya tıkladığınızda böyle bir şey var. Dilerseniz paranızı para yatıra tıklayıp para yatırabilir, para çeke tıklayıp para çekebilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet ederek de kazanabilirsiniz. Şuradan paylaş kısmında şuradan paylaşa basıyorsunuz. Şimdi davet ete tıklıyorsunuz. Bağlantınızı WhatsApp'tan, Telegram'dan veya Facebook'tan paylaşıp arkadaşlarınızı davet ederek onlardan da para kazanabiliyorsunuz. Bu şekilde. Size para çekmemi göstermek istiyorum. Para çek diyorum. Şuradan para çek dediğin zaman şuradan hesap hareketlerine tıklıyorum. Gördüğünüz üzere daha önce çekilen tutar ne kadarmış? dört yüz seksen beş T L para çekmişiz bu siteden. Yani para ödemesini yapan ödeme limiti iki yüz T L'dir ve yüzde beş işlem ücreti alınacaktır. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz. üç günün sonunda gelip yatırım kısmına tıklayacaksınız. Şuradan mesela gelirinizi alacaksınız. Video izlediğiniz için teşekkürler. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Video izlediğiniz için teşekkürler.